Çok iyi gidiyoruz. Son altı kilomuz hedefe çok yaklaştık. Bundan sonra vazgeçmek yok.
Sağ olun Şirin Hanım. Sayenizde kendimi bomba gibi hissediyorum. Onu da vereceğim tabii.
Tabii.
Bu arada bir selfie çekilelim mi?
Çekinelim tabii ki. Şuranın ışığını ben çok kullanıyorum. Şuradan çekersek.
Aynen şu çok iyi.
Yukarı tutun, zayıf çıkalım. Bir tane de yedek olarak. Bir tanesini posta koyarsınız. Bir tanesi story'de kalır.
Aynen. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Beni etiketlersiniz kliniği de.
Çok teşekkür ediyorum her şey için. Hoşça kalın.
Rica ederim. Eşiniz beyefendiye de selamlar. En kısa sürede bekliyorum. Saygılar.
Özellikle eşinize. <laughs> Hayırdır kız? Şirin? Ne oldu böyle selfie çektirmeler, gülümsemeler falan ha?
Dokuz kilo veren danışana gülerim ben. Bak şimdi o gidecek, post paylaşacak, altına yazacak ki Şirin Hanım'la dokuz kilo verdi.
Ha.
Ondan sonra onun bütün sosyal çevresi, o şehir kulüpleri falan akın akın bana gelecek. P R. P R bu. Parayla yaptıramazsın bunu.
Helal olsun be. Doğru, P R. Ben de zannediyorum insanlara iyilik salıyorsun diyar diyar.
İş yapıyoruz. Bayılıyorum böyle danışana ben.
Popo kaldırmaya da bekliyorum. Tabii.
Ne oldu? Hayırdır böyle bir neşeli gelişler Meto?
Hı?
Ha?
Emir'e kaptırdığım hastalar bana geri dönmeye başladı. Bugün üç tanesi geldi. Üç. Hatta Emir'in de bir hastası geldi bana. Evet. Görsün bakalım Emir Efendi başka doktora hasta kaptırmak nasılmış.
Emir bugün yok ki, hiç gelmedi. Ne? Ha?
Nasıl? Nerede?
Şimdi şöyle bir hastasıyla alakalı tiroid fırtınası mı olmuş? Ne olmuş? Ölümcül bir durum olmuş. Emir o yüzden gelmedi.
O durumdan haberim var. Haberim var. Soruşturma tutulması lazım. Yani bu kadar hastayla ilgilenemiyor demek.
Yo, tamamen hastanın suçu. Ne? Anlatıyorum işte soruda. Sahte rapor düzenlemiş kadın. Sağlık durumunu gizlemiş ameliyat olmak için. Emir'in bir suçu yok.
Neyse. Ee, insanlar Emir'in gerçek yüzünü görmeye başladı ki bana geliyorlar.
Yani.
Yo, o da öyle olmadı şimdi. Şöyle hastalar gelmişler buraya kadar artık. Ne sus? Ne yapsınlar? İstanbul trafiğinde bomboş eve dönmektense geldiler, sana göründüler. Yani bugünlük bir şey o, öyle çok heyecanlanacak bir şey yok.
Sen bir susamazsın değil mi? İlla konuşacaksın. Yok kafandakileri dışarı hemen dökeceksin değil mi? Susamazsın. Hı?
Evet. Niye? Aa.
Met, Met, Meto. Ya çocuğun yıkılmış özgüveni içinde yeşillenmiş, yeşermiş, tam kendini bulmuş.
He?
Bu gerçekler oluyor mu Şirin?
E soruyorsunuz, söylüyorum. Bir şey sorunca ben söylüyorum zaten. Bana ne? Bana ne? Kendi hayatı bana ne?
Bak, gerçekler acıdır. Evet. Ama bunu unutma. Gerçekler acıtır.
Ne alakası var? Soruyorlar, söylüyorum. Soruyorlar, söylüyorum. Bana ne? Bana ne ki?
Buyurun.
Aa, siz bu saatte hala çalışıyor musunuz?
Ee, birilerinin çalışması gerekiyor değil mi?
Hmm. Efsun Hanım'ın teşekkürlerini iletmek istedim size.
Sebep?
E, bugün malum Emir Bey'in e, hastasından dolayı çok büyük bir kriz çıktı. Efsun Hanım da buranın <laughs> patronu olarak da çok ilgilendi hastayla.
Evet. Ee, şimdi ben de yönetme yazı yazıyordum.
Hmm.
Çünkü bir soruşturulması gerekiyor Emir'in. Değil mi? Burası sonuçta yani ismi olan bir klinik. Bir doktorun bunu lekelemesine izin veremeyiz.
E, tabii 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 tabii. Efsun Hanım da zaten bu konuda çok ciddi bakıyor. Bu yüzden size teşekkür etmek istedi.
Hangi yüzden?
Emir Bey'in yokluğunda hastalarla yakinen çok ilgilenmişsiniz. Yani bilmiyorum, siz olmasaydınız ya dile gelmez, söyleyemem ya neler olurdu. Sizin sayenizde hastane çok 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 büyük bir krizden kurtuldu. Yani Efsun Hanım öyle diyor, ben <laughs> demiyorum, Efsun Hanım diyor.
Başka ne diyor?
E, yarın müsaitseniz öğle yemeğinde sizin klinik hakkındaki diğer görüşlerinizi de öğrenmek istiyor.
Öyle mi?
Hı?
Emir gelecek mi?
Ay yok, ah, ne münasebet. Hayır, baş başa. Ya, yani <laughs> baş başa derken Efsun Hanım'la baş başa. İkiniz sadece.
Hı. Ee, tamam o zaman asistanıma söylerim ben. Öğle arasını boşaltsın.
Ya. Sağ olun. Çok teşekkürler Mete Bey.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Tabii tabii buyurun.
Ha ben Efsun'un telefonunu aradım değil mi? Emine teyze mi? Ben Efsun'un İstanbul'dan bir arkadaşıyım da biz ulaşamadık kendisine. Merak ettik. Emir'le kaza geçirmişler. İyiler mi? Ha, iyilermiş.
Hah.
İyi. Biz de iyiyiz. Hayır Emine teyze, üşümüyoruz. İstanbul sıcak. Ne alakası var? Bilmiyorum, düğün olursa geliriz.
Yok artık.
Ben bilmiyorum düğün ne zaman. Tamam hadi kapattım. İyilermiş. Ee, Emir'in omzuna cam batmış, çıkarmışlar dikiş at.
Ya tamam tamam bu omzuna batan cam şey olabilir. Kol, kollarındaki böyle sinirlere, damarlara zarar vermiş olabilir arkadaşlar. Birimizin gidip bakması lazım.
Sorun yok. Tamam birkaç saate gelecekler zaten. Öyle bir şey olsa Efsun izin verir mi hastaneden çıkmasına?
İşte doğru.
Tamam biz sakin olacağız. Aklımızı kaybetmeyeceğiz, panik yapmayacağız. Oh. Elim karıncalandı.
Benim de karıncalandı.
Ya elektrik çarptı gibi oldu.
Benim de elektrik çarptı gibi oldu.
Sende de oldu.
B on iki eksikliği olabilir. Dalak ciğer yiyelim, o açığı kapatır.
Neyse Emir iyiymiş. Ee, de bu şey olayı ne? Ee, nişan olayı ne ben onu bilmiyorum.
Ha, yalan haberdir o. Bu haber yayılırsa yani Efsun'dan çıkartır. Hıncını hiç sevmez, nefret eder öyle şeylerden.
Ha ne bileyim böyle. Bak, bak haber yalan olabilir ama içeriği böyle gerçek gibi geldi bana. Dokunuşlar, bakışlar falan. Değil mi? Öyle bir, yani altından bir şey çıkabilir. Bir şey var gibi.
Yoktur.
Ha? Emir dönmüşsün. Nasıl oldun, iyi misin?
İyiyim iyiyim, daha iyiyim. Sağ ol.
Ha, e, şey yapayım istersen bakayım bak. Ben dün de söyledim sana baktırmadım. Bugün bir bakayım. E,
Ha yok iyiyim ya, merak etme. Bir şeyim olursa gelirim ben sana.
İyi tamam. Ee, ha, bu arada Emir e, şey oldu. Hastalarım bana gelmeye başladılar artık sen olmayınca. Ve bana gelmeye de devam edecekler herhalde, haberin olsun diye söyledim.
Aa öyle mi? İyi yaptın, iyi yaptın. Sağ ol.
Ne oldu, tersleşmeyeceğiz mi? Ha, böyle mütevazı bir karakter mi oldum? Öyle dönüştüm kazadan sonra.
Mete.
Hı.
Artık seni rahat bırakmaya karar verdim. Ha, ama bak fikrim hala aynı. Ama iyi olan kazansın. Dediğim gibi, tamam mı? Kendini sevdir ha. Bana geri dönmesinler yine. Hadi.
Ne haber?
İyi.
Niye yüzün asık yine?
Yok asık değil ya, şey değil. Ee, seni gördüm hatta iyi oldum. Şu anda keyfim yerine geldi.
Neden?
Öyle. E, seninle zaman geçirmek hoşuma gidiyor.
Hiç söylemedin daha önce böyle bir şey.
Şimdi söyledim işte. Ee, şey diyeceğim, e, akşam bir yemeğe mi çıksak acaba?
Olur. Yani ben acıkıyorum akşama kadar çok.
<laughs> Acıkıyor insan. Evet. İyi o zaman. Tamam.
Ee, rezervasyonu sen halledersin o zaman.
Ben hallederim, hallederim her şeyi.
Tamam.
Neymiş? Babası gelmiş. Herkesi tembihlemişler. Bir daha gelirse önce Efsun Hanım'ın haberi olacakmış.
Babası niye gelmiş ki?
Yani ben de bilmiyorum ama ayrıca zaten bizi çok ilgilendiren bir durumda değil yani.
Haber ulusal basına sızınca görmüş herhalde babası bu nişan olayını. E bunlar nişanlı falan da değiller. E adam Antepli, atmış demek ki kafası, basmış burayı.
Ay bu babalar, amcalar, dayılar ya bu memlekette. İyi ki benim yok.
Aa, nasıl yok ya? Çok enteresan. Hiç mi akraban yok?
Ee, benim dört annem, üç babam var. on yedi kardeşim var, yüzlerce kuzenim var, binlerce akrabam var. İstemediğin kadar ama görüşmüyorum hiçbiriyle.
<laughs> Nasıl yani ya? Ya hiç hiçbiriyle görüşmüyor musun?
Tanımıyorum ki. Çok fakirdik biz. Gerçek fakirlik ama öyle. Ekmek bulamayan cinsten yani.
Ay sende de tam kolejli kız havası var ama bak.
İşte o yüzden gıcık oluyorum o şımarık boğazını tutamayanlara.
Bir dakika ya, çok merak ettim. Ve sonra ne oldu peki?
Sonra işte babam Almanya'ya işçi olarak gitti. Klişenin dibinde yaşadığı için annemi terk etti. Annem hemen yeni bir koca buldu. Sonra babam başkasıyla evlendi. Yeni çocuklar yaptılar. Bu döngü böyle devam etti. Manasızca ürediler yani.
Ben küçüklüğümden beri yatılı okuyorum. O yüzden tanımam yani hiçbirini. Yanımdan kardeşim geçse tanımam mesela. Ay ben de böyle bir döküldüm size, hiç adetim de değil. Yaşlanıyor muyum acaba? İnsanın böyle çenesine vuruyor ya yaşlanınca. Mete bir bakar mısın, benim yüzüm mü kırışmış?
Tabii. <clears throat> Şöyle bakayım şeyde. Kleopatra gibi güzel.
Ne?
Kleopatra maskesi yapalım. Ee, daha sonra onu altın iğneyle destekleriz istersen öyle yapabiliriz.
Ee, niye öyle kekeleyerek konuşuyorsun? Çok mu kötü?
Hayır hayır ya önlem olarak yani yapılabilir. İhtiyacın yok ama toparlar diye şey yap.
Ha toparlarsın sen. Aynaya da bak.
Arkadaşlar selam.
Ha?
Selam.
Taner hocam gerçekten bravo. Katlanılması zor bir insana yani iyilik yaptın. Tebrik ederim seni.
Hey.
Aman ne demek canım? Yaşar bizim başımızın tacı.
Taner abi ya sen böyle gün içinde bir çıkıp çıkıp gidiyorsun, bir kayboluyorsun falan. Ne oldu? Her şey oldu mu?
Yok canım ne olacak işte çay kahve öyle kafa dağıt. Oo saat kaç olmuş? Benim hastam var. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Kesin karısını aldatıyor.
Yo.
Saçmalamayın arkadaşlar, öyle bir şey yok tabii ki. Taner Hoca on beş yıldır evli ve mutlu bir evliliği var. Yani hem öyle aldatacak falan bir tip de değil zaten.
Allah Allah. Hocam bu aldatacak tipte olan adamlar tam olarak nasıl oluyor? Yani siz biraz böyle hakim gibisiniz de.
Terbiyesizlik yapmayalım isterseniz, değil mi? Terbiyesizlik yapmayalım. Dedikodu yapmayalım yani öyle. Benim de işim gücüm var. Görüşmek üzere.
Niye sinirlendin öyle?
Yok sinirli şey değil ya. Önemli değil. <clears throat> O şey maskeyi şey yaparız ben. Evet.
Yok.
Bunlara nasıl bakıyorsunuz ya? Bunlar nasıl filmler ya? Yakalayacak.
Şşş.
Vallahi adamın kolunu kapacak. Kap, kapacak mı? Adamın kolunu kapacak herhalde. Sen ne bakıyorsun bana ya? Filmi açtın, izlesene filmini ya. Allah Allah. Orada bak e, aksiyon var şu anda.
Biliyorum ben zaten.
Kaptı!
Yavaş.
Kaptı. Kolunu kaptı şu anda. Dirsekten kapacak diye düşündüm. Omuzdan kaptı. Vallahi rüyamıza girecek. Kabus gibi bir film bu. Burada falan filmi kap... Sen niye bakıyorsun bana ya?
Bakmıyorum, sıra alıyorum ya.
Neden peki korku filmi seçiliyor? Hı? Neden filmi Mete Bey seçiyor acaba? Bu filmi niye seçti? Neden korku filmi seçildi de mesela atıyorum gerilim değil ya da romantik komedi? Hı?
Ne, ne amacı olacak? Bir sus, ne amacı olacak?
Oğlum biz de genç olduk. <laughs> Hadi tamam tamam.
Yaşar, hadi sana odanı göstereyim.
Hı. Vallahi mı?
Ha.
Benim burada bir odam mı var? Emir mi konuştu? Ona bir oda ver. En azından başını sokacak bir yeri olsun falan mı dedi?
Hayır canım, ne alakası var? Emire ne misafir odasından? Hadi kalk.
Ya tamam odaya falan gerek yok. Burada yatar işte. Yatmaz mısın Yaşar burada?
Oda varsa o da, o da iyi olur. O da iyi olur. Ya, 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 ya denerim, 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 denerim
Niye canım, rahat yatak varken burada yatsın?
Ya niye yatsın işte burada şey yapsın.
ya. Yo yo denerim ya. Sorun çıkarmayayım, denerim, denerim. Uyumayı denerim.
Tamam biz de artık... Aa, denerim dedi uyudu zaten bak. Uyusun uyandırmayalım yoruldu zaten o bugün. Hadi biz yatalım.
Nasıl biz?
İşte beraber yatalım hadi.
Bir dakika. Ben yanımda biri varken uyuyamıyorum.
Nasıl ya?
Ben de yanımda biri yokken uyuyamıyorum. Katiyen zinhar gözüme uyku girmiyor. Leyla ile yatmaya alıştığım için tabii böyle şeyler olabiliyor. Kusura bakmayın.
Tamam o zaman. Siz burada yatarsınız. Renkli rüyalar. Hadi ben yattım.
Yo yo evi, evi iyi, evi iyi. Biz burada kalırız.
Ha.
Sabah da çayını ben demliyorum. Erkenden kalkacağım birde.
Sen bir sus artık, bir sus artık ya. Sus. Sus yat şuraya. Sen niye insanların hayatına çöküyorsun?
Barınağım yok. Barınma sorunu yaşıyorum.
Tamam yat barın.
Okey?
Barın tamam okey. Yat barın tamam. Şirin, Yaşar şimdi bir geceliğine gelmiyor sana. Farkındasın değil mi? Gelip kalacak yani bir şeyler yapman lazım.
Mete benden hiç beklemediğim bir duygusallık olacak ama ben zamanında çok parasız evsiz kaldım ya. Bende kalacak olana ben hayır diyemiyorum.
Bana diyorsun.
Yo sen de kalıyorsun ya bende.
Hayır kalıyorum da yani ben baş başa kalmak istiyorum.
Nasıl?
İşte baş başa yalnız sen ve ben gibi.
Ha.
<laughs>
Ha öyle baş başa.
Evet.
Ha ama ben anlamadım ki onu.
Ama anla artık yani daha ne yapayım işte şimdi.
Ama açık açık söylemiyorsun ki.
<laughs> Söyledim işte şimdi.
E tamam ben geleyim sana.
Geleyim ben geleyim. A, sen gel. Ta, a, bana mı geleceksin?
Aa, bu akşam geleyim.
Ne, akşam tamam.
Lansmandan sonra geleyim.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Tamam.
Sen sakin. Nefesim kesin biraz.
Nefesim mi kesildi?
Niye gülüyorsun?
Ne bileyim.
<clears throat> Günaydın arkadaşlar.
Heh. Evet.
Günaydın.
Günaydın.
Ne oldu şimdi e, dünkü klinik problemleri çözüldü mü?
Çözülür ya. Onları çok kafaya takmayalım değil mi Güldencim? Boş ver. Çözülür. Zamanla çözülür onlar.
Çözülür.
Tabii.
Öyle oldu. Tamam.
Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Ben var ya bomba gibiyim. Biraz işlerim var, halledip geleceğim. Çok seviyorum sizi.
Abi, abi, abi bir dakika abi.
Abi.
Abi tamam.
Hocam artık yeter ya.
Ha.
Yeter.
Tamam biz bir iki bekledik abi ama sen artık bize bir açıklama borçlusun. Sen neredesin abi? Nereye gidiyorsun?
Neredesin abi sen? Günlerdir bize söylemiyorsun. Sen neredesin?
Hocam ne işler çeviriyorsun gerçekten?
Ha? Hı?
Hı? Anlat.
Ha?
Söyler misin ne işler çevirdiğini?
Konuş bizle.
Hocam merak ediyoruz. Haftalardır böyle. Bak sana saygımız var sonsuz yani çok da seviyoruz. Fakat sen neredesin? Niye gelmiyorsun? Yani Efsun'a mı çalışmaya başladın yoksa başka yerde mi çalışıyorsun? Yani niye gel? Karını mı aldatıyorsun yoksa?
Hayır, hayır.
Aa aldatıyorsun.
Hayır.
Öyle bir şey mi yapıyorsun gerçekten? Karını mı aldatıyorsun hocam?
Arkadaşlar. Biz hamileyiz.
Aha.
Ha.
Ha. Aa.
Yani şimdi şöyle, e, biz zaten on beş senedir deniyorduk aslında ama olmuyordu. Tam vazgeçmiştik ki oldu.
Ya.
Ama tabii daha çok yeni, gebelikte riskli. Ben o yüzden sürekli eve gidip geliyorum. Baba olacağım.
Süper.
Hocam.
Süper.
Harika.
Süper baba.
Tebrikler, tebrikler.
Yapma yapma.
Allah, söylesene ya, hiç söylemedin de.
Ama yine de çok da sevinmeyelim. Çünkü ben de işi bırakacağım. Meleğin yedi ay yerinden kalkmaması gerekiyormuş. E benim de sürekli yanında olmam lazım.
Hmm.
Ya farkındayım, klinikte ikiye bölünüyor. Emir pek farkında değil ama büyük kriz kapıda aslında.
Evet.
Ee, yani sizi de Emir'i de bu halde bırakmak istemezdim ama... Neyse siz Emir'e hiçbir şey söylemeyin sakın, ben konuşacağım onunla.
Yok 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 yok.
Tamam tamam tamam.
Baba olacağım.
Sen buyur.
Ya hocam.
Süper.
Neden bu kadar gerginsiniz? İlk defa mı teftiş ediliyorsunuz?
Herhalde, ne bileyim ben.
Ee, yani daha önce teftiş edilmişizdir. Tabii ki de bizim haberimiz olmamıştır. Ee, biz şimdi köklü bir klinik olduğumuz için birçok ödülümüz de var. O yüzden böyle şeyler... Siz bu arada neyi teftiş ediyorsunuz? Pardon.
Patron siz misiniz?
Değilim. Ama en yakın aday da benim patron olmaya. Bayağıdır gözüm var.
Patronlar kim? Emir Bey, Efsun Hanım.
Ee, şu an ikisi de burada değiller.
Ne zaman gelirler?
Yani e, belli değil henüz.
Ben kısaca şöyle özetlemeye çalışayım.
Buyurun.
Takıntılı bir hastası Emir Bey'i vurmak isterken yanlışlıkla Efsun Hanım'ı vurdu. <clears throat> Sonra Emir Bey ortadan kayboldu. Efsun Hanım komadan çıktı. Yalnız hala nerede olduğunu bilmiyoruz.
Şirin.
Ha?
Şirin.
Açıklama yaptım.
Komada ama. Ölmedi yani.
Gerçekten çok itibarlı bir kurum.
Evet.
Mafya mısınız? Doktor musunuz belli değil.
Komik değil ki.
Ay çok iyi gel.
Alt kat iptal görünüyor. Ne oldu orası?
Hiç. Boş. Depo. Kullanılmıyor ki orası. Ben hiç inmedim. Siz indin, sen indin mi hiç?
Ben bilmiyorum, depo bir de bir örümcek ağı falan şey yapmıyor.
İnen yok.
Çok kullanılmıyor.
Korkutucu bir yer, karanlık bir yer yani.
Bomboş.
Hmm. Dernek olarak başvurulmuş. Ücretsiz hasta bakılacakmış.
Ee, o, o durum şöyle yani şu an bak bakılmıyor, bakmıyoruz ama belgeler tamamlansın bakacağız.
Canancığım, o hastaları bir an önce gönderir misin?
Bakılacak, güzel. Siz
Ben.
Kimsiniz?
Önlüğün üstünde yazıyor işte. Buyurun.
Evet. Taner ikinci ben. E, estetik cerrahım.
Ha. Hmm. Üç haftadır sürekli klinik dışına çıkmışsınız.
Yazıyor mu orada?
Neden?
<clears throat> Şimdi e, benim e, eşim riskli bir gebelik geçiriyor da.
Gebelik. Evet. Gebe eş. Bunu bize ispatlayabilir misiniz?
Neyi? Ge gebeliği. Yani ben edebilirim tabii.
İspatlanır.
Evet. Şimdi klinik olarak dosyanız kabarık. Hastalardan sürekli şikayet var. Hatta kim? Ee, evet, Şirin Hanım. Siz misiniz? Kim?
Şirin Hanım hayır ben değilim Şirin.
Buyurun benim.
Hastalarınıza kötü davranıyor musunuz?
Olabilir, doğrudur. Az yemeleri için motive ediyorum, tarzım bu. Evet.
E, efendim şimdi bu estetik dünyasında hasta memnuniyeti çok zordur. E, bu şişkinliklerinin geçmesini hemen bekleyenler, bir iğneyle yirmi yıl gençleşmeyi bekleyenler, elinde Hollywood starıyla e, fotoğrafını getirenler.
Alt kat, üst kat bölünmüş, malzemeler eksik, ekipmanlar dağılmış, patronlar kayıp, şikayetler yığınla. Nereden başlayacağımı gerçekten bilemiyorum. Sertifikalarınızı ve diplomalarınızı görebilir miyim?
Olur.
Şimdi ne gerek var <laughs> yani? Doktoruz hepimiz değil mi yani? Belli değil mi?
Ben gerek var dediğim için gerek var.
Hı hı.
Kaya Bey.
Yetkili kişi geldiğine göre biz
E, patronumuz da burada
Evet.
müsaadenizle artık
geldi. E, size iyi teftişler efendim.
Kolay gelsin. Görüşmek üzere. Hoş geldiniz. İyi teftişler. Güzel güzel her yere bakın.
E, evet, evet.
Evet.
<laughs> Kolay gelsin.
çattık ha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.